Mustafa!
Mustafa yok canım. Asla da olmayacak.
Ne istiyorsun sen benden?
Senin geldiğin yerde insanların özel eşyalarını karıştırmak ayıp değil herhalde.
Ben sadece o kutunun içindeki...
Sen hemen kocam gelmeden pılını pırtını toplayıp buradan defolup gidiyorsun.
Sen bu şekilde benimle konuşamazsın.
Kocamı ayartan bir <laughs> ile istediğim gibi konuşurum ben.
Ne diyorsun sen be?
Ne dediğimi duydun. Kocamdan uzak duracaksın. Hangi çöplükten geldiysen oraya geri döneceksin. Hadi seni geçtim. Eğer Mustafa'nın zarar görmesini istemiyorsan bir daha asla buraya gelmeyeceksin.
Ya dediklerini yapmazsam?
Bedelini ödersin.
Seni sevmeyen, seni istemeyen bir adam için çok fazla güvenmiyor musun kendine? Bak Mustafa'yı bırakmam için bana söylediğin her şey yalan olduğunu bu mektuplardan öğrendim.
Ne olmuş?
Biz birbirimize aşığız.
Aşk mı? Bir aşk için kaç hayatı feda edebilirsin? Eğer o mektupları okuduysan, biz Mustafa ile boşanırsak iki aile arasında çıkacak olan savaşı da öğrenmişsindir. Birçok insan bundan zarar görecek. Başta Mustafa ile Meleğin hayatını mahvedeceksin. Ömrünün sonuna kadar küçücük bir çocukla aşık olduğun adamın günahını taşıyabilecek misin? Buna gücün yetecek mi?
Yalan. Yine kandırıyorsun beni.
Yalan falan söylemiyorum. Eğer buradan gitmezsen, Mustafa'nın hayatından çıkmazsan çok kan dökülecek. Çok insan ölecek. En başta da Mustafa. Bir sürü masumun günahına girmek istemiyorsan hemen buradan defol git. Ülkene geri dön. Mustafa'yı da unut.
Baksana.
Ne oldu abla? Hanımım! Hanımım!
Ne oluyor kız? Ne bağırıyorsun?
İclal Hanım, Maria evden gidiyor.
Ne? Nereye gidiyor kız?
Vallahi Gonca Hanım gönderiyor.
Eyvahlar olsun. Hadi bakalım tut şimdi Mustafa'yı tutabilirsen. Üf, ortalık yine fena karışacak.
Ömrünün sonuna kadar küçücük bir çocukla aşık olduğun adamın günahını taşıyabilecek misin?